Neredesin kızım ya? İnanılmaz. Deren! Ya oradasın biliyorum kızım. Telefonu kulağımın dibinde çalıyor. Açsana. Deren! Deren. Oradaysan, beni duyuyorsan sana anlatmam gereken önemli bir şey var. Mah... Fikret'le ilgili. Açar mısın? Görüştünüz yani.
Birkaç hafta önce. Belki bir ay olmuştur. Aradı beni.
Ee,
Dışarıda bir yerde buluştuk. Her şey gayet normal. On dakika geçti geçmedi seni sormaya başladı. Muhabbet açmaya çalışıyor sandım. Ne bileyim. Ama sonra baktım. Sadece senden bahsediyoruz. Ne oluyor dedim. Neden bu kadar sorup duruyorsun? Bir afalladı. Laf çevirmeye çalıştı falan.
sonra?
Sonra ben kalktım gittim tabii. Kalkarken de bayağı tersledim bunu. Sena'ya da söyleyeceğim. Senden uzak dursun dedim. Çıktım dışarı. Baktım peşimden geliyor. Bayağı pişman. Sen yanlış anladın bilmem ne.
İnandın mı?
İnanmak istedim. Sonuçta ben bayağı hoşlandım bu çocuktan. Ne bileyim. O kadar çok özür diledi ki.
Tamam. Tamam.
En azından eve bırakayım seni dedi. Saat geç oldu diye.
Eve mi geldi?
Yok. Apartmanın önünde ayrıldık biz bununla. Sonra yukarı çıktım ben. Bir saat sonra kapı çaldı. Baktım bu. Elinde çiçekler. Kapıyı açmamla beni itip yere düşürdü. Çiçekleri fırlattı bir kenara. Kaçmaya çalışıyorum. Üstüme yürüyor. Bak. Sena'yla konuşmayacaksın. Sena'yla görüşmeyeceksin. Ona hiçbir şey söylemeyeceksin. Ben izin vermedikçe evden bile çıkmayacaksın. Eğer konuşursan önce onu öldürürüm dedi. Ben anlattıkça kötü oluyorum.
Sonra tekrar geldi mi? Ha?
Haftada bir kendini mutlaka gösteriyor. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Tamam. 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 Sana. Tamam mı? Ben artık seni yalnız bırakamam. Hadi, hadi toparlan gidiyoruz.
Ne, nasıl, nereye?
Çukura.
Ne oldu? Gidiyor musun?
Ha birazdan. Sana şunu vermeye geldim.
O ne?
Evin anahtarları. Alsın karısını çocuğunu geçsin dedi.
Ya bırak dalga geçme Yamaç ya.
Vallahi lan. Karısı çocuğu çukurda olmazsa o kadar az görürüm dedi. Canına minnet yani.
Yani herif benden kurtulmak için üzerime mi yapıyor şimdi ben? <laughs> Allah'ım delisi. Şimdi de ben almıyorum lan. Hadi bakalım.
Allah Allah. Senin için değil zaten. Yeğenim için. Babasını akşamları görsün onunla oynasın diye.
Nasıl bir adamsın lan sen babamın oğlu?
Deli.
Doğru. O da deli. Bende de var. Selim zaten deli. <laughs> Ben sana bir şey diyeyim mi? Kesin bizim babada bir şey var. <laughs>
Aa evet. Hepimiz öyleyiz aslında. Hadi.
Eyvallah.
Eyvallah.
Gel canım. Çıkaralım bunları. Ver bana.
Ah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk annem. Gel. Benim sana misafirim var bir süre.
Tabii ki. Hoş geldin Deren. Ah, geç kızım, geç. Hadi canım.
Kusura bakma anne, Deren biraz.
Bana anlatma kızım. Derdi yüzünden belli. Kusur ne demek? Tabii ki gelecek.
Ne yapıyorsun?
Kafamı dağıtıyorum. Yeni bir film geliyor, gördün mü? Bir aşk, iki hayat. Konusu ilgimi çekti. O an orada olsaydım hayatım nasıl değişirdi? Başka bir ihtimal olabilir miydi?
Tanışıyor muyuz?
Kısacası kader. Hadi gel baştan açıyorum.
Saçmalarsam? Merak etme, yüzün ayılmam. Dağıtırsam? Toplarız. Kaybolursa?
Yamaç olmasaydı Mahsun'la ya da işte Fikret'le her neyse tanışmayacaktım. Emrah bana bunları yapmayacaktı. Çocuğumu düşürmeyecektim. Ama ne olursa olsun, hangi evrende olursam olayım, sonunda kötü ne olacaksa Yamaç'la o gece o köftecinin önünde tanışıp <laughs> beş gün sonra Paris'te evlenme ihtimalini her zaman tercih ederim.
Yamaç'la tanışmasaydın şu an ben de burada olmazdım.
Öf Deren tamam hadi çık şu moddan ya ne olur. Ne zaman çıkıyor bu film? Beraber gideriz.
on beş Şubat'ta. Ama on dört Şubat Sevgililer Günü nedeniyle bazı sinemalarda özel gösterimler olacakmış. Ama ben çıkamam ki.
Niye?
Korkuyorum Sena. Ya sana ya bana çok kötü şeyler yapacak diyorum. Düşündükçe çıldırıyorum ya.
Deren, bak güvendesin artık, merak etme. Sana hiçbir şey yapamaz.